Merhaba değerli izleyicilerimiz. Teknolojinin hızla gelişmesinin sağlık sektörüne etkilerini yakından mercek altına aldığımız yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Bugün yine çok özel bir konuğumuz var. Göz cerrahı Doktor Koray Sevinç. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizler asker kökenli ve mesleğinde oldukça başarılı ve tecrübeli bir hekimsiniz ve biz bunu çok yakından biliyoruz tabii. Ama izleyicilerimizin sizi biraz daha yakından tanıması için bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı Koray Sevinç. Tıp eğitimimi ve uzmanlık eğitimimi Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde tamamladıktan sonra yüzbaşı rütbesiyle oradan ayrıldım ve özel sektörde hizmet vermekteyim. Ön segment cerrahı olarak çalışmakta, refraktif cerrahi ve katarak cerrahilerini yapmaya çalışmaktayım.
Ne kadar güzel. Açıkçası ben de bir hasta, bir danışan olarak asker doktorlara nedense daha çok güveniyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Teşekkür ederim.
Ne tarz tedaviler ve ameliyat yöntemleri uyguluyorsunuz?
Akıllı lazer göz merkezleri tam teşekküllü pek çok özel hastanede işbirliği yaptığımız özel hastanede devreye girmiş bulunmaktadır. Ve önümüzdeki süreçte işbirliği yaptığımız özel hastane sayısını arttırarak hizmetlerimizi sunmaya devam edeceğiz. Merkezlerimizde başlıca refraktif cerrahi olarak lazer ameliyatlarını yapmaktayız. Göz içi fakik iyol cerrahileri, katarak cerrahileri, göz kapağı estetiği cerrahileri, glokom dediğimiz göz tansiyonu tanı ve tedavileri, hatta cerrahileri, diyabet ve tansiyon gibi, hipertansiyon gibi hastalıklarda göz arkasında oluşan retinopati tanı ve tedavileri ve genel göz muayeneleriyle hizmetlerimizi sürdürmekteyiz.
Biraz da lazer göz ameliyatlarından bahsedelim istiyorum. Ne tarz görme kusurları lazerle düzeltilebiliyor? Ayrıca tüm göz kırma kusurları lazer tedavileriyle düzeltilmesi mümkün mü?
Evet, miyop, hipermetrop, astigmat ve presbiyopi gibi kırma kusurlarında lazer cerrahisiyle hastalarımızı gözlükten kurtarmamız mümkün olabiliyor.
Hocam kimler Excimer lazer göz ameliyatı olabilir?
Öncelikle bir yaş kriteri koymak lazım. Çünkü vücut bir gelişim süreci içerisinde. O sebepten 18 yaş üzerinde ve göz derecelerinin ilerlemesi durmuş hastalarımıza lazer uygulamak bizim için ön plandadır.
Şimdi lazer ameliyatlarında da pek çok çeşit var benim anladığım kadarıyla. Benim bazen kafam karışıyor da. Lazer ameliyatlarının olma şartları nedir? Hangi lazer türü hangi hastaya uygundur? Bunları nasıl belirliyorsunuz?
Geniş analizlerimiz ve hasta muayenemiz neticesinde bu kararı veriyoruz. Excimer lazer teknolojisi PRK dediğimiz yöntemle başlamıştır. Sonrasında ikinci jenerasyon olarak LASIK yöntemi devreye girmiştir. Ve sonrasında bu teknolojiler yine teknolojinin hızlı ilerleyişiyle evrilmiş farklı yöntemlerle lazer cerrahilerimiz yapılır hale gelmiştir.
Yine PRK dediğimiz yöntemin gelişmiş versiyonu olan ve halk arasında no touch olarak bilinen transepitelyal PRK yöntemi geliştirilmiştir. LASIK yöntemi kendi içerisinde evrilmiş femtosaniye lazer ile yapılan lazer cerrahileri ortaya çıkmış ve yine femtosaniye lazerle yapılan SMILE adı verdiğimiz lazer cerrahileri söz konusu olmuştur ve tedavilerimizi hastanın durumuna göre, hastanın göz derecelerine göre, hastanın beklentilerine ve o beklentileri karşılayabileceğimiz sonuçlara göre şekillendirip hastalarımıza alternatiflerimizi sunabiliyoruz.
Şimdi pek çok çeşidi var diye yine konuşuyoruz. Benim buradaki sorularımın içine baktığımda iLASIK, LASIK ve No Touch denilen lazer tedavileri var. Bunların hasta için birbirinden farkı nedir ve nasıl bir tedavi yöntemidir?
Şu şekilde izah edebilirim. LASIK dediğimiz yöntemde gözün kornea tabakasında bir arayüz oluşturuyoruz. Ve bu arayüz bize daha konfor alanı sağlıyor. Hasta açısından da daha konforlu sonuçlar elde etmemize ve iyileşme sürecinin, görme keskinliğinin çok çabuk ortaya çıkmasına sebep oluyor. No touch dediğimiz transepitelyal PRK yönteminde ise gözün yüzeyine uyguladığımız, direkt uyguladığımız, herhangi bir arayüz oluşturmadan uyguladığımız yöntemde ise hasta birkaç gün ağrılı bir süreç, sonrasında ise görme seviyesinin yavaş yavaş artmasıyla karşılaştığı için LASIK yöntemine göre biraz daha konforsuz bir süreç yaşayarak net görme keskinliğine kavuşabiliyor. No touch dediğimiz yöntemi daha çok miyop, astigmat olan hastalarımıza uygulayabilirken LASIK yöntemimizi miyop, astigmat ve hipermetrop hastalarımıza uygulayabiliyoruz. Ayrıca presbiyopik cerrahimizi de LASIK yöntemiyle uyguluyoruz.
Hocam şimdi Smile Lazer Göz ameliyatı tekniğinden bahsedeceğiz ama Smile Lazer Göz ameliyatı tekniği nedir, nasıl uygulanır, hangi teknoloji kullanılıyor bu ameliyatlarda?
Bu lazer teknolojisinde korneada herhangi bir bütünlük kaybı oluşturmadan, yani LASIK'teki yöntemle bir arayüz oluşturmadan, no touch'taki gibi dokunun yüzeyine herhangi bir işlem yapmadan femtosaniye lazer yöntemiyle korneanın içerisinden bir lentikül adı verdiğimiz dokunun çıkarılmasıyla hastanın tedavisi gerçekleştiriliyor. Burada küçük bir insizyon yapılarak küçük bir pencereden doku içerisine girilip uygun miktarda kırma kusurunu düzeltecek uygun miktarda bir parçacık oradan çıkarılarak ameliyat sonlandırılıyor.
Hocam izleyicilerimizin şu anda çok merak ettiği bir şey soracağım size. Smile Lazer Göz ameliyatları öncelikle kimlere uygulanır ve hangi göz kusurları tedavi edilir?
Smile lazeri 40 yaş öncesindeki hasta grubumuza uygulayabiliyoruz.
Bu hasta grubunun içerisinde de miyopu olan veya miyop astigmatı olan hastalarımızı uygulayabiliyoruz. Bu açıdan biraz kısıtlı olmakla birlikte akıllı lazer göz merkezlerimizde uygulanabilen yöntemlerimiz arasında bulunmaktadır.
Şimdi siz teknolojiyi son derece yakından takip eden bir göz cerrahısınız. Bunu hepimiz çok yakından biliyoruz. Akıllı lazer teknolojilerini kullanıyorsunuz. Bize biraz bu teknolojiden bahseder misiniz? Bu teknolojilerinin bir doktora faydası, artıları, bir hastaya faydası, artıları nelerdir?
Teknoloji olarak bahsettiğimiz şey aslında Excimer lazer yönteminin gelişmiş halidir. Kullandığımız akıllı lazer yöntemi tanım olarak hem uzak, hem yakın, hem astigmatik kusurları bir arada ortadan kaldırılabildiği için bu tanımlamayı yapmış bulunmaktayız. Ve ayrıca kullandığımız akıllı lazer, Excimer lazer teknolojisinin gelişmiş en üst versiyonudur. Yani 4. nesil, 4. jenerasyon bir teknolojidir. Bu teknoloji 2022 yılında ülkemize gelmiş bulunmaktadır ve 2022 yılı Ocak ayından itibaren bu teknolojiyi hastalarımızla buluşturduk. Daha önceki dönemlerde kullandığımız akıllı lazer teknolojimiz ise 2017 yılında ülkemize gelmişti ve başarıyla ameliyatlarımızı gerçekleştirmiştik. Şimdi ise 4. nesille çok daha üst bir versiyona ulaşacağımızı düşünüyoruz. Çünkü bu lazer teknolojisinde tamamen bir robotik cerrahiden bahsediyoruz. Ve çok üstün özelliklere sahip olup Excimer lazerler içerisinde sınıfının en önde gelenlerinden sayabileceğimiz bir lazer teknolojisi. Ayrıca bu lazerin teknik özelliklerinden kabaca bahsedecek olursam, göz cerrahları ve bu teknolojiyi kullanan cerrahların hastaları için ne kadar şanslı bir durum olduğunu da izah edecektir. Bu cihazımız robotik bir teknolojiye sahip. Bu ne demek oluyor? Hastamız ameliyat için hazırlandıktan sonra tek dokunuşla lazerin sensörleri sayesinde yüz tanıma ve gözü tanıma sensörleri sayesinde gözün üzerine gelip oturuyor ve seviyesini kendi tespit ediyor. Yaklaşık 5 santime kadar gelebiliyor ve 90 derecelik dik bir açıyla 850 Hz, yani saniyede 850 lazer ışını alana gönderebilme kabiliyetine sahip oluyor. Bu sayede robotik bir cerrahi, cerrahın tabii ki kontrolü çok çok önemli ama cerrahın işini kolaylaştıran, riskleri minimize eden bir teknoloji olması, hassasiyeti ve hızı, kabiliyeti ölçüsünde alanındaki Excimer lazer teknolojilerinin en öncüsü diyebileceğimiz bir Lazer teknolojisini kliniğimizde, kliniklerimizde kullanabiliyoruz.
Şimdi ne kadar güzel son teknolojiden bahsediyoruz, son teknolojik bir tedavi yönteminden bahsediyoruz ve özellikle titiz davrandığınız bir konuyu da belirtmek istiyorum. Tam teşekküllü hastanelerde bu teknolojinin yer almasına önem veriyorsunuz. Özellikle neden tam teşekküllü hastaneler? Bunun doktorlar ve hastalar için önemini sizden dinlemek isteriz.
Tam teşekküllü hastaneler multidisipliner olan hastanelerdir. Bizim kullandığımız ameliyathanelerin enfeksiyon komitelerinin kontrolünde olması, sterilizasyon şartlarının sıkı sıkıya takip edilmesi ve gereken olası durumlarda hastaya acil müdahalelerin yapılabildiği klinikler olması insan odaklı, hasta odaklı bakış açısına sahip olmamız açısından çok çok önemli. Özellikle sterilizasyon kontrollerinin üst seviyede yapılan kliniklerde kendi merkezimizin göz polikliniklerini yönlendirmek, burayı şekillendirmek bizim için çok önem arz etmektedir.
Evet, özellikle yaşı ileri izleyicilerimiz de bizi şu anda izliyorlar. Onlar için akıllı lazer yöntemiyle yaşa bağlı olarak yakını görememe yani presbiyopi tedavisi yapılabiliyor mu hocam?
Maalesef 40 yaş sonrasında gözümüzün içinde uyum yapan merceğimizde yaşımızın ilerlemesi gibi problemler ortaya çıkabiliyor. Saçımızın beyazlaması, cildimizin kırışması gibi durumlar maalesef yaşadığımız ve göz ardı etmediğimiz durumlar. Gözün içerisindeki doğal merceğimizin de kabiliyetlerinin sınırlanması gözlük kullanmamızı ve yakını göremememize sebep oluyor. Dolayısıyla tabii yıllardır bu iş için çareler aranıyor, farklı alternatifler üretiliyor. Bu alternatiflerden bir tanesi de akıllı lazer yöntemiyle presbiyopik yani yaşa bağlı yakını görememe kusurunun ortadan kaldırılması. Evet, akıllı lazer yöntemiyle presbiyopik kusur yani yaşa bağlı yakını görememe kusuru ortadan kaldırılabiliyor artık.
Peki bir hastanın ameliyata uygun olup olmadığını nasıl belirliyorsunuz?
Hastamızı gördükten sonra çok çeşitli tetkikler yapmak durumundayız. Bir hastanın lazer cerrahisi için uygun olup olmadığını değerlendirmek adına. Muayenemizden ve geniş çaplı tetkiklerimizden sonra hastamızın lazere uygun olup olmadığını kendisine iletip durumuna göre de cerrahimizi planlayabiliyoruz.
Hocam bu tetkikler nelerdir? Biraz bunu açalım isterseniz ve bu tetkiklerde kullanılan bir teknoloji var mı?
Öncelikle hastamızı muayene ettiğimizde göz numaralarının kaç olduğunu öğreniriz. Sonrasında yaptığımız topografik inceleme ile ki bu son teknoloji olarak kullandığımız Pentacam Oculus marka cihazlarımızla yaptığımız son teknoloji olması sebebiyle bize detaylı bilgi veren cihazlarımızla topografik haritalamayı yaparak hastalarımızın Göz derecelerini tamamen yok edebilmek için uygulayacağımız lazer yöntemini seçip ona göre planlamamızı yapıyoruz. Bu tetkikler tabii ki sadece topografi değil, göz dereceleri değil, genel göz muayenesinde elde ettiğimiz bütün veriler olarak değerlendirilebilir.
Şimdi hocam hasta ameliyata karar verdi. Bundan sonrasını bir masal gibi dinlemek istiyoruz sizden. Neden diyecek olursanız. Hasta ameliyata karar verdi. Ameliyat oldu. Ameliyat nasıl bir süreç? Ameliyat sonrasında nelere dikkat etmesi gerekiyor? Ameliyat süresi içerisinde nasıl bir hissiyat var? Benim sorduğum bir sorudur bu. Acı var mı? Ağrı var mı? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Öncelikle son sorunuzdan başlayarak cevap vereyim. Acı yok. Çünkü lokal anestezi uygulayarak hastalarımızın acı duymamasını, hissetmemesini sağlıyoruz. Aksi halde bu cerrahi yapmamız mümkün olamaz. Fakat lokal anesteziyle bu işlemi yaptığımız için hasta temasımızı hissedecektir. O esnada da biz konuştuğumuz için hastayla, hasta bizi duyabildiği için hastayı o şekilde yönetebiliyoruz. Ama en merak edilen konu acı olup olmaması. Siz de bir lazer cerrahisi yaptırmış hasta olarak hala bunu soruyor olmanız, hastalarımızın sorusu olarak soruyor olmanız da dikkat çekici.
Evet. Ben hiçbir şey hissetmedim. Çok da güzel geçti.
Evet.
Çok da memnunum. 20 senedir maşallah hiçbir sorunum, sıkıntım yok. Hele ki şu anki teknolojiyle bu rahatlığı düşünemiyorum açıkçası.
Şimdi lazer cerrahisi olmak üzere kliniğimize gelen veya herhangi bir kliniğe giden hastanın tedirginliği vardır. Evet, lazer cerrahisine uygunsunuz. Hadi buyurunuz ameliyathanede bu işlemi yapalım. Hasta ilk kez bir ameliyathane görecek. Tedirgin. Dolayısıyla bu tedirginliğini gidermek üzere hekimiyle, cerrahıyla iyi iletişim olmak durumunda. Bu tedirginliğini giderecek bütün sorularının cevabı önceden verilmiş, beklentilerinin ne kadarının karşılanıp ne kadarının karşılanmayacağı iyi konuşulmuş ve hekimine, cerrahına tam bir güvenle ameliyathaneye girmiş olması gerekmektedir. Bunlar da sağlandıktan sonra hastamız tabii ki ameliyathane şartlarının o tedirginliğini görerek yaşıyor bu sefer de. O esnada da aşama aşama hastanın neler hissedeceğini, cerrahinin aşamaları boyunca nasıl tepkilerle karşılaşacağını hastamıza iletiyoruz, söylüyoruz. Cerrahi için hastamız işleme başladıktan sonra yaklaşık 15 dakikalık bir süre içerisinde cerrahisi tamamlanıp kalktıktan sonra duvardaki duvar saatini okuyabiliyor olması, onun yüzünde okuyabilmenin sevincini bizim görmemiz mutlulukla hastamızı taburcu etmemize sebep oluyor.
Harika.
Tabii bu aşamada hastamızın dikkat etmesi gereken hususlar var. Biz o hususları öncesinde ve sonrasında davranması gereken hususlar olarak ikiye ayırıyoruz. Cerrahi öncesindeki davranışlarını izah edecek olursak, hasta lens kullanıyorsa Muayene sonrasında belli bir süre lens kullanmamasını istiyoruz. Hijyenine dikkat etmesini, ameliyata geldiği gün makyaj yapmamasını tavsiye ediyoruz. Cerrahi sonrasında ise kullanması gereken damla formundaki tedavilerini uygun bir şekilde kullanıp kontrollerine gelmesini istiyoruz hastamızdan.
Hocam şimdi ameliyat masasından hasta kalktı, işte duvardaki saati okudu dediniz, her şey yolunda. Fakat sonrasında hasta normal yaşamına, yani aktif spor yaşamı, iş hayatı, bunlara ne kadar süre sonra dönebiliyor?
Bu sorunuzun cevabı seçtiğimiz lazer yöntemine göre değişmekte. Lasik yöntemini uyguladığımızda hastalarımız yaklaşık 4-5 saatlik konforsuz, belki yanma batmanın geliştiği kısa bir süreden sonra net bir vizyona, net bir görüşe kavuşup ertesi gün günlük aktivitelerine başlayabiliyor. Ama PRK dediğimiz ve onun gelişmiş bir versiyonu olan No Touch olarak adlandırılan transepitelyal PRK yöntemini tercih ettiğimiz hastalarda ise bu süreç biraz daha uzun ve biraz daha konforsuz geçiyor. 1-2 günlük ağrılı bir süreçten sonra görme netliğinin yavaş yavaş açıldığı bir süreçtir ve günlük aktivitelerine dönüş süresi lasik yöntemine göre biraz daha uzundur.
Peki hocam, ameliyatta doktorun çok büyük sorumluluğu ve tabii üzerine düşen görevler var ve ben her zaman şey derim, sonrasında da hastanın kendine düşen bir takım görevler var. Hasta bu süre zarfı içerisinde nelere dikkat etmeli?
Hasta bu süre içerisinde hekiminin kendisine olan tavsiyelerini yerine getirmekle mesuldür aslında. Verdiğimiz tedaviyi uygun bir şekilde kullanıp kontrollerine zamanında gelmesi, ameliyat sonrası ilk günde kontrolünün yapılarak herhangi bir problemin olup olmaması değerlendirildikten sonra gerekirse birinci haftada, birinci ay kontrollerinde, üçüncü ay ve altıncı ay kontrollerinde hastamızı görmek, bu sorumluluğunu yerine getirmesi bizim için çok önem arz ediyor. Bunu yapan hastalarımızla birlikte çok mutlu süreçler ilerletebiliyoruz.
Evet, sonrasında da en azından o süreçte hastayı da takip Evet, hastayı takip ediyoruz.
Biz de hastamızı takip edebiliyoruz.
Şimdi en önemli sorulardan bir tanesi bence lazer göz ameliyatları, hele hele bir de son teknolojiden bahsediyorsak sanki biraz maliyetli gibi gözümüzü korkutabilir. Özellikle sigorta şirketleri bu ameliyatları karşılar mı? Bundan biraz bahsedelim mi?
Pek tabii bir maliyeti var yapılan işlemin, ancak ülkemizde Sosyal Güvenlik Kurumu lazer ücretlerini maalesef karşılamıyor. Özel sigortalar ise bazı özel poliçeler hazırlanmış ise lazer cerrahilerini karşılayabiliyor. Yurt dışı hastalarımızda ise yine özel sigortalar Talep ettiği bazı evraklar kliniğimizce hazırlanıp kendilerine sunulduğunda, hastamıza verildiğinde özel sigortalarından ülkelerinde bu vermiş olduğu lazer ücretlerini geri alabiliyorlar.
Hocam, katarak cerrahisinden biraz sonra detaylı olarak bahsedeceğiz ama onun öncesinde hemen sormak istiyorum. Excimer lazerle göz içi lens, multifokal lens tedavisi arasında ne gibi bir fark vardır?
Öncelikle uygulama alanlarımız farklı. Lazer cerrahisini gözün ön bölümüne yaparak herhangi bir göz içi müdahalede bulunmuyoruz. Göz içi mercek tedavisinde yani trifokal, multifokal lensleri kullandığımızda ise katarak cerrahisinde yaptığımız için gibi gözün içerisindeki doğal merceği çıkarıyoruz ve yerine tabiri caizse bir protez yerleştiriyoruz. Bu protez sayesinde bir görüş elde ediliyor. Ama tekrar ediyorum, lazer yönteminde göz içerisine herhangi bir giriş söz konusu olmuyor.
Evet değerli izleyenlerimiz, tıptaki bütün en yeni gelişmeleri yine sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.